Suratını bok çukurlarına soktuk o Ömer'in. Ne dayaklar yedi. Bir görsen kollarını, bacaklarını kırdık teker teker.
Öyle mi?
Söylemedi. Ben yapmadım deyip duruyor. Biz de yedik. Ama Dursun taktı kafaya bunu. O son gün var ya.
Baskın günü.
Biz tuttuk bunun koğuşun yolunu. Girdik içeri. Dursun oradan bir bıçak kaptı. Yüzüne car. Sonra şuraya car. Yardı. Surat gitti. Görecektin. Bitti adam yani.
Sonra?
Sonrası yok. En son orada gördüm Dursun'u. Koçum benim be. Dursun'a.
Sonra bu da...
Azrail gelmiş de talep eyler benim
Dursun mu öldürdü Ömer'i?
dermanım var.
Ne diyorsun be? Ömer! Ömer öldürdü Dursun'u.
Ömer mi? Birbirlerini mi öldürdüler?
Bilmiyorum. Yapma gözünü seveyim. Ramiz. Ramiz Karaeski girdi içeri.
Ne oldu sonra anlat!
Bilmiyorum.
Ne oldu lan? Ne oldu Ömer'e anlat!
Ramiz aldı.
Nasıl aldı Ramiz? Cesedini mi aldı Ömer'in?
Bilmiyorum. Ramiz aldı götürdü. Hepsini hastaneye götürdüler. Yaralıları da. Niye? Niye yapıyorsun bunu? Niye?
Ömer'in bir hatırası olsun diye.